Bugün size sütün en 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 tatlı hali olan süt reçeli tarifiyle merhaba demek istedim. Kanalıma hoş geldiniz. Sütün reçeli mi olur? Hadi sen de dediğinizi duyar gibiyim. Olur, hem de çok leziz olur deyip sizi tarif videosuyla hemen buluşturmak istiyorum. O halde tarifimize başlayalım. Malzemeleri saymadan önce videomu püf noktaları için lütfen sonuna kadar izleyin. Malzemelerimiz: bir litre tam yağlı süt, bir kase şeker yaklaşık iki yüz elli üç yüz gram, bir paket vanilya ve sütün daha kolay karamelize olmasını sağlayacak olan yarım tatlı kaşığı karbonat. Öncelikle derin bir tencereye sütü ve şekeri ekleyip orta ateşte sütün biraz suyunu çekmesini ve buharlaşmasını bekleyelim. Şekeri eritmek için ara ara karıştıralım. Sütümüzü buharlaştırmak için kaşık yardımıyla havalandıralım. Sütümüz biraz buharlaştıktan sonra vanilyayı ekleyip karıştıralım. Kaşık yardımıyla karıştırarak havalandırmaya devam edelim. Sütün suyu buharlaştıktan sonra kaynamaya yakın ocağın altını iyice kısıp karbonatı ekleyelim ve taşmaması için hemen karıştıralım. Artık ocağımızın altı kısık kalacak ve sütümüzün rengi değişip yoğunlaşana kadar on dakikaya bir karıştıralım. Her ihtimale karşı taşmasını önlemek için tenceremizin üzerine tahta kaşık bırakalım. Altının tutmaması için on dakikaya bir karıştırmayı unutmayın. İsterseniz telefonunuzun alarmını da kurabilirsiniz. Ben öyle yaptım. Yavaş yavaş renginin döndüğünü fark edeceksiniz. Tabi süt reçelimizin yapımı bir buçuk iki saat sürecek. Kısık ateşte her on dakikada bir karıştırmaya devam edin. Karbonat eklememizin amacı süt reçelimiz bir buçuk iki saatte değil de daha uzun sürede hazır olacaktı. Karbonat sayesinde biz bu süreyi kısaltmış oluyoruz. Yani daha çabuk karamelize olmasını sağlıyoruz.
Sütün eksilip kıvam aldığını fark edeceksiniz. Kıvam almaya başladıktan sonra artık reçeli beş dakikaya bir karıştıracağız ve üzerine tahta kaşık koymamıza gerek yok, taşmayacaktır. Bu aşamada çok dikkat etmelisiniz. Dibine tutma ihtimali yüksektir. Dibinin tutmaya başladığını fark ederseniz sürekli karıştırın, iyice kıvama gelene kadar. Kıvamı yoğunlaşmaya başlayınca puding gibi sürekli karıştıralım. Ve reçelin hazır olup olmadığını anlamak için reçel testi yaparak bakalım. Reçeli bir kaşık yardımıyla tabakta ortasına çizgi çekelim. Eğer reçel geri birleşmiyorsa olmuş demektir. Ocaktan alabilirsiniz. Reçelimizi sıcakken muhafaza edeceğimiz kaba dökelim. Soğuduktan sonra ağzını sıkıca kapatıp dolapta saklayalım.
Karamel tadını oldukça hissettiren bir reçel oldu. İsterseniz reçelinizi dondurma veya cheesecake'te kullanabilirsiniz. İsterseniz de ekmeğinize sürüp tüketebilirsiniz. Şu kıvamın güzelliğine bakar mısınız? Oldukça lezzetli bir süt reçeli oldu. Afiyet şifa olsun. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.